Evet, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en harika, en mükemmel, en yaratıcı oyunu olan Minecraft ile karşınızdayız. Bu sefer gene Hunger Games oynayacağız. Geçen bölümü izlediyseniz biliyorsunuzdur benim ne kadar mükemmel ötesi bir Hunger Games oyuncusu olmadığımı. Bir oyun kazandık, bir oyun kaybettik ve bir oyunda server resetlendiği için yarım kaldı. Ama önemli değil. Bu sefer de gene 3 maç oynayacağız. Bakalım 3 maçın sonucunda hangi skorları elde edeceğiz. Bakalım neler olacak. Evet, şu anda oyun başlamak üzere, 30 saniye kaldı. 12 kişi var şu an haritada, daha fazla kişi de gelebilir. Bu haritayı da gene hiç oynamadım. Bakalım nasıl bir harita, çok heyecanlıyım şu anda. Önümde 2 tane chest var. Hatta üçüncü de var. Üst taraftakini sayarsak çok şanslı bir yerde başladım. 15 saniye sonra oyun başlayacak. Hadi bakalım. Hadi yardır yardır yardır. 200 de coin'im var, yaşasın. 18 tane kişi var şu anda oyunda. Başladı. Hadi hadi hadi. Başla, chest chest. Kılıç kılıç. Hemen al hemen al. Tamam, yardır yardır yardır. Hızlıca yardır. Biz alacağımızı aldık. Bir tane kılıcımız var. Bir tane de bu ne bu ne? Açılmış mı? Açılmış. Vallahi açılmış. Bu adamı, öndeki adamı indirmeye çalışacağım ben. Bu da açılmış. Hepsi açılmış. Öndeki adam benim hedefim şu anda. Öndeki adamı kesinlikle öldüreceğim. Allah'ım, onda şeyi var. O da şu an bayağı güçlü aslında. Hadi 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 hadi. Evet, işte bu. Çok az canımız kalmıştı. Kaçmamız lazım. Hemen kaçmamız lazım. Canımızı fullenmesi lazım. Aa, şunu giy, şunu giy, şunu giy. Bunu giyebiliyor muyum? Bunu giyebiliyor muyum? Bunu da giydim. Tamam tamam. Tamam, çok iyi çok iyi. En yakındaki adam nerede? Uzakta. Burada bir şey yok. Aa, dur. Hemen bakmam lazım. Neler giyebilirim? Başka bir şey giyebilir miyim? Hayır. Tamam, şu anda en güçlü bu. Güzel. Canımız biraz dolmaya başladı. Hey sen, hey sen. Hey, pantolonunu bana ver. Hey hey. Hadi. 12 canı var. 12, 9, 9. Hayır. Ben onun itemlerini nasıl alacağım? Buraya gelmedi değil mi? Gelmedi. Pantolon gitti ya. Önemli değil. Şu anda aslında durumumuz o kadar iyi değil. Hemen item toplamaya devam etmemiz lazım. Sandık bulmamız lazım. Bizim bir sürü sandık bulmamız lazım. Aslında hızlı koşmamam lazım. Hızlı koşmayayım. Aa, şurada bir tane sandık var. Acaba açılabiliyor mu? Hop bakayım. Açılabiliyor. Güzel. En azından bir tane daha golden apple'ımız var. İki tane oldu şu anda. Nereye gitsem? Buraya mı? Buraya, buraya, buraya bir bakayım, bakayım, bakayım. Ne var burada? Ne var? Ne var? Ne var? Yok bir şey burada. Hemen içeriye bakmalıyım. Aa, buradan bir tane daha var sandık. Çok iyi, çok iyi. Ama basit şeyler var. En yakındaki adam neredeymiş? 41 metre arkamda. Hop, burada ne var? Burada ne var? Aha pantolon. Aha pantolon. Ve şunu hemen yer değiştireyim. Bunu da takayım hemen. Aa, zaten varmış bende pantolon. Oha, şu an sadece kafalığım eksik. Mükemmel ya. Harika şu anda. Sadece kafalığım eksik. Ama şey lazım. Daha iyi bir kılıç lazım. Kılıç. Diamond kılıç olmazsa eğer deathmatch'te o kadar iyi skor elde edemeyiz. Yukarı çık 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 çık. Aa, burada bir tane daha sandık var. Kimse yok değil mi etrafta? Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Oha, çok güzel, çok güzel. Bir tane daha zırh kaptım. Nerede? Hemen bakayım. Hemen giy şunu da. Çok iyiyiz. Regeneration, bir de poison var. Poison da koydum. Tamamdır. Ne olur ne olmaz diye TNT'yi de koyuyorum. Güzel. Şunun yerinde yer değiştirdim mi? Tamamdır. İşte ben bundan bahsediyorum ya. 20 tane de, oha, bir sürü okum var şu anda. Hemen oku da şuraya koydum mu? Tamamdır ya. Tamamdır. Mükemmel ya. Başka sandık yok değil mi burada? Harika. Harika. Hiç ya tabii sandık olmaması harika değil ama şu anki durumumuzu beğeniyorum. Kılıç haricinde harikayız. Bir tane güzel kılıç bulmamız lazım. Onun için de azıcık adam öldürmemiz lazım aslında bakarsanız. Ama bilmiyorum. Karşımıza çıkacak adamlar ne kadar güçlü o konuda. Aha, işte bu. İşte bu diamond kılıç. Harika. Al şunu giy.
Şunu da tamamla. Tek ihtiyacımız olan kafalık. Kafalık da şu an şunu idare etsek. Abi şu anda çok güçlüyüz. Şu anda var ya, azıcık yiyecek olsa mükemmeliz ya. Devam et. Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Çabuk çabuk. Benim diamond kılıcım var. Merak etmeyin. Hepinize tek atarım. Burada bir şey yok. Geç. Geç burayı. Geç geç geç. Geç. 43 metre. Aha dur tamam. Tamam, bu adamın peşinden gideceğim. 46, 52, 43. Yaklaşıyor muyum? Aha. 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 Hadi. Hadi. Hayır hayır, Ender Pearl işe yaramasın. Oha gitti ya. Herkes benden kaçıyor arkadaş. Bu nedir? Herkes aşağıya gidiyor. Benim de mi aşağı gitmem lazım acaba? Şurada bir tane chest var. Almışlardır değil mi kesin? Aha almamışlar. Oha. İçinde neler neler var. Dur. Poison almak için şunu alayım. Şimdi bir etrafa bakayım. Etrafta kimse yok. Okey. Poison'ı şuraya koyayım. Ben ne aldım ki oradan? Kafalık yok değil mi? Kafalık yok. Kafalık bulmamız lazım. Aha şurada bir tane sandık var. Bakalım. Ah, sandık açıl. Burada ihtiyacım olan bir şey yok. Var. Yok. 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 Yiyecek lazım. Şu anda gereken tek şey yiyecek. Ciddi anlamda açız. Açız. Şundan lütfen yiyecek çıksın. Ya aha iki tane diamond. Aslında yani şeyimiz olsaydı. Şunu şuraya koy. Aslında şunları bırak gitsin ya. Hop hemen arkaya bakıyorum. Sıkıntı yok, tamam. Yani şu anda aslında diamond kılıcım olmasaydı demirden kılıç yapabilirdim. Önemli değil. Şu anda lütfen. Çok iyiyiz. Aşağı kata nasıl ineceğim? Burada bir tane daha chest var. Şu anda sakin oynayalım. Abi birazcık sakinleşelim ya. Ne öyle hızlı hızlı hızlı. Şu anda <laughs> yalnız 64 tane kum var. Üzerine 16 tane daha var. Ya yeter, her yerden bunlar çıkıyor. Yeter. Yeter. İstemiyorum artık. Bana kafalık verin, kafalık. Kafalık istiyorum ben. Hadi ama bak şurada bir tane karanlık bir şey var. Sandık mı? Yok. Allah Allah. Sandık gibi geldi de karanlık olunca yani. Buradan mı aşağı iniyoruz? Aynen aynen, buradan aşağı iniyoruz. Aşağı inelim, belki daha iyi loot buluruz. Oo, in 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 in, güzel. Yalnız keşke böyle inmeseydim. Yemek bulmamız lazım, yoksa öleceğiz. Lütfen bana yemek ver oyun. Oyun yemek ver. Dur koşma koşma, sakin gitmemiz lazım. Koşarsak daha hızlı açlığımız gider. Yemek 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 yemek. Nerede bu? Yemek nerede? Sandık lazım. Sandık nerede? Sandık lazım bize. Hemen aşağılarda bir şeyler görüyorum ama bir ev gibi bir yer var. Orada belki bir şeyler bulabiliriz. İn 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 in. Orada chest var ya kesin ama canımız gidiyor. Bayağı bayağı bildiğin canım gitti. Şunu kullansam bir işe yarıyor mu? Kullanmadın gözüküyor. Hadi ama. Oyun. Baklanma. Oyun. Oyun. Ha, regen etkisi veriyor. Tamam güzel. Yeniliyor yani. Bende zaten regen etkisi var. Keşke onu kullanmasaydım. Lanet olsun, keşke onu kullanmasaydım. Burada zaten 3 tane 2 tane potion'um var benim. Ben ne yapıyorum böyle? Burada bir şey yok. Ben buraya neden geldim? Yemek lazım bize. Lanet olası oyun bize hiç yemek vermiyor. Oyunun bitmesine 12 dakika var. Şu anda biz ilk oyundaydık değil mi? Aynen. Muhtemelen ilk oyundayız. Ve gördüğünüz gibi şu anki durumumuz çok iyi. Ay. Hadi bakalım bakalım ne var burada, ne var ne var. Sandık. Aha sandık. Lütfen yemek çıksın. Ah yes. Oh. <laughs> <laughs> Oha! Yuh! Bir sandıkta iki tane elmas kılıç. İlk defa görüyorum bunu. Bunları alayım da kimse almasın sonra. Şunu da alayım. Yalnız cidden. Oha be abi. Bu ne ya? <laughs> Harika. Tamam, yemek de bulduk. Ama daha fazla lazım. Bu sadece kendimizi toplamamız içindi. Biraz daha yemek lazım. Hala regen ha tamam. Şimdi doldurmaya başladı canımızı. Açlığımızı birazcık doldurduğumuz için. Burada ne var? Burada ne var? Sandık var mı? Bence burada sandık var. Bence burada kesinlikle sandık var. Hadi çık çık. Çıkılmıyor. Şöyle yapsam. Hayır, çıkılmıyor. 11 dakika kalmış oyunun bitmesine. Şuradaki eve gideyim bakayım neler var orada. Bir dakika ya. Aha. Oraya acaba nasıl erişebilirim? Belki arkadan denesem olur ha. Olur olur. Hop güzel. Şunu at, bunu al. Yemek yemek, işte bu yemek. Yaşasın. Ah, ne oluyor? Aha, chestler yenilenmiş. Chestler yenilenmiş. Yok, bunda hiçbir şey yok. Hemen önceki chestlere bakmam lazım. Hızlı hızlı koş koş koş. Yemek geldi zaten. Yemek geldi, merak etme. Koş. Chestler yenilendi. Acaba hemen üst kata çıksam falan bir şeyler bulabilir miyim? Bilmiyorum. Hadi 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 hadi. Burada ne var? Hız var. Hemen onu kullanayım. Hadi kullan. Çabuk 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 çabuk. Aslında güzel potion geldi ha. Bayağı potion'umuz var yani. Tamam, hızlandık. Hız potion'u da kullandık. Yardır yardır. Hızlı bir şekilde yardır hemen. Var ya, üst taraftaki millet neler aldı şimdi biliyor musunuz? Neler neler. Hayal bile edemiyorum şu anda. Burada ne var? Burada bir şey yok muydu? Burada bir şey yokmuş. Burada nasıl bir şey olmaz? Burada az önce bir şey vardı. Kesinlikle vardı. Allah Allah. İki tane kılıcı ben orada almadım mı? Aa, şurada bir tane daha sandık var. Tamam. O sandık çok güzel bir noktada duruyor. Bence kesin bana yiyecek verir. Hadi hop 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 hop. Aç bakalım neler varmış. Hiçbir şey yok. Çöp. Çöp, hiçbir şey yok. Aa, hiçbir şey yok. Şuradaki hemen kullan. Her şeyi kullan. Kullan baba baba kullan. Ender Pearl'üm var bir tane. Acaba onu kullansam mı? Nerede kullanabilirim ki? Kullanacak güzel bir alan yok şu anlık. Galiba üst taraftan aşağı inmek çok büyük bir hataydı ya. İkide bir şu chestlerin yenilenme olayını unutuyorum. Bakalım burada hiç sandık var mı? Sandık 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 sandık. İşte var, işte var. Ne var ne var? Yiyecek. Yes. Oha, bir dakika. Tamamdır. Şu anda benim bir tane crafting table bulmam lazım. Kafalı yapabilirim o şekilde. Şu anda bana bir tane crafting table lazım. Chestler yenilendiği için haritada bir sürü boş chest var. Hepsini de topluyorum. 7 dakika içerisinde oyun bitecekmiş. Ne kadar uzun bir oyun oldu. Hiç kimsenin birbirini öldürmez ya. Şaka gibi 180, 176 metre ötemde hala adam. 78 falan artıyor ikide bir. Yaklaşıyor mu bana? Bana yaklaşmaya çalışıyor galiba. Burada bir tane daha chest var. Aha, boşaltılmış. Bir dakika. Başa mı döndüm ben? O zaman şimdi çok uzun bir yolculuğa çıkıyoruz yukarıya doğru. Ne var burada? Aa, işte kafalık. İşte bu. Harika. Bitti. Oyun şu anda benim için bitmiştir. Şu anda oyunda ulaşılabilecek en üst seviyeye ulaştım. Net. Net yani. Şu anda tek yapmam gereken adamları avlamak. Nerede bunlar? Nerede? 190 metre. Çık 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 çık. Çık çık. Aa, çık. Buradan da çık.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Harika. Hop. Üst kata çıktığımda var ya. Aha, deathmatch. Deathmatch başlıyor. Kendi yediğim şeyimden kendim etkilendim. Neyse tamam dur, şu anda savaş başladı. Canımız yavaş yavaş doluyor. Bu adamın zırhı benimki kadar iyi değil. Acaba elinde ne var? Acaba elinde ne var? Aa, saldır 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 saldır. Saldır saldır. Kaçamazsın benden sonsuza kadar. Buranın bir sınırı olması gerekmiyor mu? Bir anda adamın patlaması falan gerekmiyor mu? Sınır var yani burada. Aha, ya şerefsiz. Kaçamazsın benden. Gel. Ya ikide bir ok atıyorsun. Yeter be. Yakala yakala. Bak bak. Ters açı yapıyorum. Bak bak. Paralel paralel. Tek bu adam mı kaldı? Tek bu adam kaldı galiba. Ya ok mu istiyorsun illa? Ha? Bende milyarlarca ok var biliyor musun? Milyarlarca. 2 stack okum var benim, adam ol. Allah Allah, gelmişsin buraya. Bende 3 tane <laughs> diamond kılıç var bir kere yani, lütfen. Hop bir dakika bir dakika. Bu neydi bu neydi bu neydi? Oha çok güçlü. Bir dakika. Son finaldeyiz şu anda. Neredesin sen? Sen neredesin? Ya pusula niye hep her şeyi yanlış gösteriyorsun? Parçalayacağım seni ha en sonunda. Hadi. Adam burada diyor. Aha aha. Aha yakaladım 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 yakaladım. Oyun iptal mi oldu? Oyun iptal mi oldu? Oyun nasıl iptal olur? Sona kadar gelmiştim. <laughs> Ya ciddi olamazsın. Oyun iptal olmuş ya. Galiba adam son anda bir sürü TNT koydu ondan dolayı. Orada hemen oyuna girelim. Oyun başlamak üzere. Yardır. Yardıracağım. 15 saniyemiz var şu anda. Önümde 3, 4, 5 milyarlarca chest var. Yardır. 10 saniye. Dur hemen ayarlamam lazım kendimi. Ayarla ayarla ayarla. 5, 4, 3, 2, 1. Yardır. Yardır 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 yardır. Tamam burada ne var burada ne var? Peki burada. Tamam tamam. Koş koş uzaklaş. Run Forrest run. Şu önündeki adamı peşleyeceğim. Önündeki adamda güzel şeyler var gibi. Flames mi? Aa buradan çıkılmıyor. Buradan nasıl çıkılacak? Ha tamam. Bir dakika bir dakika, tıkandım tıkandım. Neden tıkandım? Hay hay böyle işte tıkandım. Neden tıkandım? Ya hayır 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 ya hayır ya. Hayır abi orada tıkandım ben ya. Lanet olsun ya. Tamamdır. Önceki oyunu tamamen boş verin. Çünkü şu anda yeni bir oyundayım ve 30 saniye sonra başlıyor. Az önceki oyunda neler olduğunu bilmiyorum. Serverdaki lag yüzünden tıkandım. Böyle bir şey olamaz. İğrenç bir şey. Bildiğim ben orada kılıcımı almışım, ilerliyorum. Önümde bir tane adamı vurmak üzereyim. Bir anda tıkanıyorum. Böyle bir şey olamaz. Ama önceki oyunu unutalım çünkü bu oyunu kazanmamız gerekiyor. Hadi ilerle ilerle, yardır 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 yardır. Hop hop hop, kılıç kılıç. Tamamdır. Harikayız. Mükemmel başlangıç. Oha şu anda kılıcımız var. <laughs> Zırhımız var ve öndeki adamı kovalıyorum. Bundan daha iyi bir kombinasyon olabilir mi? Yakala ve adamın botu var. Bende olmayan tek şey. Yakala yakala yakala, bak şurada bir tane daha adam var. Burada büyük kavga çıkacak. Burada büyük kavga çıkacak. Ben uzaklaşayım buradan. Tamam tamam tamam. Şimdi. Hey sen. Baba baba bir dakika. Baba bir dakika bir dakika. Siz kime saldırıyorsunuz ya? Hop bak.
Neredesin? Neredesin? Gel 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 gel. Hayır hayır hayır. Hayır, ikili saldırmayın. İkili saldırma yok. İkili saldırma yok. İkili saldırma yok. İkili saldırma yok. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Evet, bu bir, bu bir, bu bir. Bak bak, sen kime ikili saldırıyorsun ya? Ha? Yakala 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 yakala. Yakala. Koş koş koş. Adamın 5 kalbi var. Adamın 5 kalbi var. Hadi. Bak bak bak. Oha, orada ne var? Orada ne var? Orada ne var? Bak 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 bak. Siz kime saldırıyorsunuz ya? Ama öldüm. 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 Mr. Bliss kazandı. Peki o zaman bu bölümün de sonuna geldik. Biliyorum bu bölüm diğerkine göre birazcık daha kısa. Ama bir sürü aksilikler gelişti. Çok erken öldük iki oyunda da ama önemli değil. Her gün saat 3'te bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hoşçakalın.